Kolay gelsin. yirmi sekizinci haftamıza geldik. Present Conti-, Present Perfect Continuous ile ever'ın kullanımı. Şimdi arkadaşlar bir şeyden beri yapıyoruz. Tamam mı? Ee, sabahtan beri bekliyorum. Ee, cumartesiden beri buradayım gibi. Den beri ile yaptığımız eki nasıl yapıyoruz biliyor musunuz? Have been ekliyoruz. Have been ya da has been ekliyoruz. Bir de arkasına since koyuyorsunuz. Mesela bana geldiğinden beri okuyorum diyoruz değil mi? Bana geldiğinden beri okuyoruz. I have been reading since you came to me. Mart'tan beri bekliyorum. I have been yapıyorsunuz. Waiting. E, bu waiting'de ne yapıyorsunuz? Ing de ekleyeceksiniz şeye. Gördüğünüz gibi. Since March. Gittiğinden beri bekliyorum. I have been waiting since you went. Gittiğinden beri bekliyorum bakınız. E, have been'i koyuyorsunuz. Ondan sonra fiilin arkasına ing ekleyeceksiniz ve since de koyuyorsunuz. Tamam mı? Şunu da kendimiz yapacağız. E, eğer ki belli bir saat aralığı ise durumumuz, yani birkaç saat, birkaç gün gibi, üç gün, beş saat, sekiz saat, saat sekiz değil ha. Mesela saat sekizden beri değil de, e, üç saattir bekliyoruz diyoruz ya, üç saatten beri bekliyoruz demeyiz. üç saattir bekliyoruz, sekiz aydır bekliyoruz. O dır eki olan, e, zamana hala devam ediyorsa ne yapıyoruz? Yine have been'i kullanıyoruz. Bu sefer ing'den sonra since değil for ekleyeceksiniz. üç saattir bekliyor. üç saatten beri bekliyorum denmez. Saat üçten beri olur da since three o'clock denir ama, e, üç saattir ne yapıyoruz? For three hours. I've been waiting for three hours. beş yıldır bekliyorum. Ne yapıyoruz? I've been waiting for five years. Bakınız, e, şeyde for diyeceksiniz. E, bunu kendiniz kullanın. Burada bir tanesi for ile bir tanesi de since ile kurulması gerekiyor. Bunu sizin yapmanızı istiyorum. Geldik ever'ın kullanımına. Şu benim pencereyi biraz daha küçültelim. Fazla büyük görünüyor burada. Şimdi Türkçedeki hiç edatının fiille kullanılmasının İngilizce karşılığı ever'dır. Mesela did you ever go to Ankara? Hiç Ankara'ya gittin mi? Bunu fiille bitiştirin yalnız, tamam mı? Mesela Ankara'ya hiç gittin mi? Hiç Ankara'ya gittin mi? Biz burada hiç'i oradan oraya savurabiliyoruz değil mi? İngilizce'de e, savuramazsınız. Yani ever did you go to Ankara olmaz. Did you ever go to? Yani hemen fiille bitişik olacak, tamam mı? O önemli. E, I went, did you go? Biliyorsunuz go, went oluyor. E, did you ever eat a duck? Hiç ördek yedin mi? Biliyorsunuz e, I ate ile I have eaten ikisi de aynı anlamda. E, ördek yedim oluyor. Soru edatında did you eat ya da have you eaten oluyor. E, ikisi de aynı anlama geliyor. Türkçe'de çünkü farklı fiilimiz yok. E, bunları tercüme edin. Şimdi şunları bir okuyalım. While, Ever, against, human, job, glass, girl, boy, guy, animal, discover, half, instead, line, page, nice, personal, receive, side, heart. I've been looking for freedom since I was born. Dikkat edelim. Burada guy kelimesi arkadaşlar çocuk derken e, ufak çocuk anlamında değil. Yani merhaba çocuklar falan deriz ya böyle. YouTuber'larda çok duyarsınız. Hello guys diye başlarlar konuşmaya. Şu half'ta da L'ye basmayın. Half diye L harfini basmayın lütfen. Half der. O L kayboluyor gibi bir şey oluyor orada. Diyalogumuzun son parçasına gelelim. Don't delay please. I'll be there on time. Have a good flight. Hepinize kolay gelsin.